Hadi gelin iftara güzel tavuklu makarna yapalım. Etrafında gördüğünüz gibi salatayla süsleyelim. Bunun için yapmamız gereken tabii ki tavuk etimizi ince ince, küp küp, küçük küçük olacak şekilde doğramak. Bunları doğradıktan sonra tenceremize yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyorum ve tavuğumu kendi suyunda ve az koymuş olduğum zeytinyağında pişmesini bekliyorum. Evet, tamamen güzelce kendi suyunda piştikten sonra üzerine lezzette zirve dediğimiz baharatlarımızı kekik, tuz, isot biber ve kırmızı biberimi kattıktan sonra bir süre daha tavuğumun pişmesini bekliyorum. Bu arada yazdan hazırlamış olduğum domates rendemi buzluğumdan çıkartıp tavuğumun içerisine koyuyorum. Üzerine biraz da yeşil biber ilave ettikten sonra kapatıyorum kapağını, pişmesini bekliyorum. Tavuklarımız pişerken size uyku çiçeklerini de göstermek istiyorum. Eşimin çok sevdiği ve hayranlıkla, özenle büyütmeye çalıştığı uyku çiçekleri. Evet, tavuk pişti. Üzerine makarnamı ilave ediyorum. İstediğiniz makarnayı burada kullanabilirsiniz. Yarım paket makarna yeterli oluyor arkadaşlar bu tarif için. Sonra üzerine yaklaşık bir buçuk su bardağı su ilave ediyoruz. Ve en kısık ateşte kendi buharıyla pişmesi için bekletiyoruz. Tavuğun yanında ne yapılabilir yemekten sonra güzel bir şey? Tabii ki irmik helvası. Sütle şekeri bir güzel karıştırdık arkadaşlar. Sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir kaşık tereyağımı ve içine gördüğünüz gibi biraz da çam fıstığı ilave ediyoruz. Daha sonra iki bardak, iki su bardağı irmiğimizi tenceremizin içerisine boşalttıktan sonra yavaş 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 kavuruyoruz. Bu kavurma aşamasından sonra daha iyi karamelize olması için içerisine yaklaşık bir buçuk su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Ve yine kısık ateşte ağır bir şekilde karıştırmaya, hiç durmadan karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırdıktan sonra üzerine iki su bardağı yine su ilave ediyoruz ve bir süre daha karıştırıp bekletiyoruz. Evet, iyice suyunu gördüğünüz gibi Ee, iftarda çorba olmazsa olmaz. Mercimek çorbamı da yaptım. Daha sonra bunun videosunu yayınlamak istiyorum. Mercimek çorbamın üzerine biraz sos yaptım. Zeytinyağı ve kırmızı biberim. Gördüğünüz gibi iftar sofram hazır. Tabii ki Ramazan şerbeti olmazsa olmazlardan. Makarna ve tavuğumuz gördüğünüz gibi son halini, yani sunum halini aldı. İrmik tatlımız aynı şekilde. Afiyet olsun. Oh.